Sinan Bey, rahatsız ediyorum, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Bir sorun mu var?
Şey, Aynur eve gelmedi de. Saatlerdir ulaşamıyorum. Ferit Bey'in telefonu da kapalı, ne yapacağımı bilemedim. Yani Aynur hiç böyle haber vermeden bu saate kadar kalmaz. Sizin bir bilginiz var mı?
Yok. Ama araştıracağım, merak etmeyin.
Tamam, haber bekliyorum.
Yine ne yaptı acaba?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Hastanelerden ve karakollardan Aynur hakkında bir haber yok. Hala da biz bulamadık.
Eve de mi gitmemiş?
Hayır.
Kara,
Buyurun savcım, beni çağırtmışsınız. Ayşe komiseri uğurlamaya gidiyordum da İbo arayınca yoldan döndüm.
sana soracaklarım var.
Dinliyorum savcım.
Aynur dün geceden beri kayıp. Telefonla da ulaşamıyoruz. Hiçbir iz yok. Acaba siz konuştunuz mu? Ya da nereye gideceğini söylemiştir.
Savcım aklıma bir ihtimal geliyor ama o kadar da uyardık. Bir daha yapmaz diye düşünmüştüm.
Nedir?
Savcım bu sizin evinize giren adamı yani şüpheliyi serbest bıraktığımızda Aynur buradaydı. Çok sinirlendi, çok üzüldü. E biliyorsunuz daha önce de dosyayı karıştırmıştı. Kendi başına işlere kalkışmıştı.
Yani yine aynı şeyi yapmış olabilir diyorsun değil mi? Şüphelinin adresinin etrafındaki bütün mobeseleri, dün öğleden itibaren olan bütün kayıtlarını tek tek incelemeni istiyorum. Canlı görüntülerini de takip et.
Anlaşıldı savcım. Savcım, Ferit komisere de haber vereyim mi?
Hayır. Durum belli olmadan arayıp endişelendirmeyelim.
Allah aşkına beni bırak gideyim. Telefonumu da aldın zaten, kanıt falan da yok elimde. Ne olursun hiç mi insafın yok?
Ulan neredesin? Teslim alman için seni bekliyorum akşamdan beri. Araştırdım, kimsesi yok. Dünden bu yana gelen giden de yok. Yarım saate getiriyorum. Her zamanki yere.
Hadi yürü hadi.
Savcım, mobeselerden Tevfik'in yanında Aynur'la mekandan çıktığını tespit ettik.
Sakın gözden kaybetme, sakın. Nereye gittiklerini bul bana. Ekiplere de haber ver. Sana bulaşma dedim. Niye rahat durmuyorsun? Hadi yürüsene hadi.
Kes artık ağlamayı.
Ne yaptın sen ha? Ne yaptın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.